Enerji Dijital T V'den herkese merhaba. Bu haftaki konuğumu tanıtmadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları da yorum kısmında bize belirtebilirsiniz. Bu hafta Sektörün İçinden programında X Koren Electric Genel Müdür Yardımcısı Harun YERLİKAYA ile birlikteyiz. Harun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinan Bey, teşekkür ederim.
Ee, kısaca kendinizden ve firmanızdan bahsetmenizi isteyerek başlamak isterim.
X Koren Electric Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Yatırım ve idari ilişkilerden sorumluyum. X Koren Electric e, iki bin altı yılında alçak gerilim e, şalt ürünleri sektörüne giriş yapmış. Güney Kore menşeli olarak sektörde yolculuğunu başlatmış. Daha sonra iki bin on dokuz yılında tamamen yerli ve milli bir kimliğe bürünmüş. Hali hazırda e, yüze yakın e, çalışanıyla birlikte Türkiye'nin e, yenilenebilir enerji kaynaklarına, elektrik sektörüne e, hizmet eden e, önemli bir şirket.
Çok güzel. Peki ben şimdi hemen hızlı bir giriş yapayım istiyorum. Son dönemde çünkü X Koren Electric'in büyük projelerini görüyoruz. Başarılarını da dikkat çektiğini izliyoruz. Ee, bu projelerle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki e, aslında ilk tanıtım e, cümlesine ek olarak devam etmek isterim.
Tabii.
X Koren Electric iki bin on dokuz yılından itibaren Türkiye'de en hızlı büyüyen yüz şirket arasında yer alıyor her yıl düzenli olarak. iki bin yirmi üç yılında yapılan e, uluslararası çalışmalara göre de Türkiye'nin en büyük beş yüz şirket arasında yüz kırkıncı oldu. Bundan almış olduğu güçle, enerjisi yerinde olan çalışanlarının gücüyle ve yerli ve milli kimliğini de bütünleştirerek Türkiye'nin gerek kamu gerekse özel işbirliklerinde birden fazla e, önemli projelerde yer alıyor. Bunlara örnek vermek gerekirse kamuda TOKİ, Emlak Konut e, ve çeşitli bakanlıklarımız, özel sektöre örnek vermek gerekirse Türkiye'nin önde gelen ilk yüz şirketi arasında bulunan enerji şirketleri, otomasyon şirketleri, makinacılar, e, kısacası endüstrinin içerisinde hizmet veren şirketlerle işbirliği yapıyoruz. Hali hazırda X Koren, e, şöyle bir cümle çok önemli çünkü bunu eklemek gerekiyor. Sinan Bey, bizim sektörümüz çok e, niş bir sektör. Türkiye'de bizim sektörümüzde üretim gerçekleştirebilen e, sadece birkaç tane yerli şirket var. Bizler aslında çok büyük bir cesaretle yaklaşık yarım asırlık geçmişleri bulunan global markaların karşısına cesaretle çıkmış yerli ve milli bir kimliğiz. Bundan aldığımız e, dediğim gibi cesaretle kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. E, meyvelerini de çok kısa sürede toplamaya başladık.
Güzel olacak. Yarınlara umutla bakıyoruz.
İnşallah, inşallah. Valla biz de gurur duyuyoruz. Yerli ve milli olan markalarımızla zaten gurur duyuyoruz. Siz de bunlardan birisiniz. Peki hazır buraya girmişken ülke içinde değil, aslında dünya pazarında da güçlü olduğunu güçlü olduğunuzu biliyoruz. E, global pazardaki durumunuzu, gelecek hedeflerinizi de biraz e, değerlendirebilir misiniz burada?
Tabii ki biz bugün itibariyle e, yaklaşık kırk beş üzerinde ülkeyle ihracat e, gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi beş yılına kendimize şöyle bir hedef koyduk. Bunu e, çarpı iki yapmayı planlıyoruz. Bunun ilk verileri de güzel geliyor. Ön görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Bu ön görüşmelerin e, cesaretiyle de e, umarım hedefimize ulaşmış olacağız. Bizler e, Orta Doğu başta olmak üzere kıta Avrupası, Pasifik e, olsun, Afrika olsun, Türkiye Cumhuriyetler olsun, e, buralarda çok güçlü işbirliği bağlantıları gerçekleştiriyoruz. E, güzel olacak.
Gurur duyuyoruz. Ülkemizi dışarıda da temsil ettiğiniz için gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun.
Peki biraz da yenilenebilir enerji ve dijitalleşme projelerinden bahsetmenizi isteyeceğim sizin.
Şöyle e, başlamak isterim. E, Sinan Bey, bunu birazcık böyle geriden almak lazım.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz seksenlerde dünyanın elektriğe e, totalde ulaşım oranı yaklaşık yüzde altmışlardaydı. Ama bugün geldiğimiz noktada dünyanın insanın ve eşyanın olduğu e, alanlardan bahsediyorum. yüzde doksanın üzerinde bir elektriğin ulaşma oranı var.
Evet.
Tabii sektörün e, önemine de binaen insanın ve eşyanın e, olduğu her yerde elektrik olduğu için e, bununla ilgili de bizim e, geleceğe baka, bakan yönüyle hedeflerimiz yenilenebilir enerji kaynaklarına endeksli olmalı. Çünkü e, bugün Birleşmiş Milletler'in e, önemli üzerinde durduğu e, bir yeşil dijital dönüşüm e, süreci var. Buna uygun hareket etmeniz gerekiyor. Yani karbon ayak izinizi azaltmanız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmişlerden başlayan bir dijital dönüşüm süreci yaşıyor dünya. Bu iki bin yılından sonra daha da e, ivmelere, ivmelenerek e, arttı. Bizim de ülke olarak e, gerçekten e, sağ olsun hükümetlerimiz bu, bu durumlara çok e, hassasiyetle bakıyor. Özel sektörü teşvik ediyor. Biz de e, özellikle ürünlerimizin yenilenebilir enerji kaynaklarına uyumlu olmasını önemsiyoruz.
Daha fazla insan sağlığına, daha fazla eşyanın uzun ömürlülüğüne ama ancak öbür tarafta da kirletmeden e, geleceğe temiz bir dünya bırakma e, muştusuyla hareket ediyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi e, benim aslında merak ettiğim bir konu da var. Burada hazır sizi de e, misafir etmişken son dönemde biliyorsunuz e, maalesef üzücü yangınlarla karşılaştık ülkemiz. E, çok sarsıldık bu konuda da. E, bildiğimiz kadarıyla birçoğu da elektrik kaynaklı bu yangınların. E, X-Koren'in bu konudaki önlemleri ve tavsiyeleri neler olur?
E, bu konuyla alakalı e, yani kişisel olarak endişelerim de dikkate alınarak tabii ki insan gerçekten çok üzülüyor.
Tabii ki.
Özellikle e, en son yaşanan Bolu Kartalkaya'daki yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet,
Geride kalanlara sabırlar diliyorum.
tamam.
E, bu yaşanan iş kazalarının, bu yaşanan e, afetlerin, faciaların aslında insandan kaynaklı taraflarını biz daha öncesinde önleyebiliriz. Bugün Türkiye'de yılda, Sinan Bey, ben geçen bir e, araştırma yaptım. E, bir yılda Türkiye'de dört binden fazla insan bu tip iş kazalarından, e, yangınlardan hayatını kaybediyor. Peki bizim sektörümüzün bu ölümlerde, bu e, kazalardaki oranı ne? yüzde yirminin üzerinde. Yani yaşanan kazaların yüzde yirmisi elektrik kaynaklı.
Hı hı.
Burada gerek e, devletimizin, gerekse işveren diye nitelendirdiğimiz, gerekse işte konut diye nitelendirip kendi yaşadığımız alanlarda bizlerin güvenli, kaliteli ürünleri kullanmamız gerekiyor. Sürdürülebilir ürünleri kullanmamız gerekiyor. Bununla ilgili biz de tüm ürün portföyümüzü uluslararası akreditasyondan geçirerek paydaşlarımızla paylaşıyoruz. Yani müşterilerimize bizim satmış olduğumuz ürünlerimiz Dünya Ticaret Örgütü'nün kabul ettiği, özellikle Türk Standartı, Standartları Enstitüsü'nün denetiminden geçen, bununla da yetinmeyip aslında belki e, bunu birkaç dakika sonra da konuşacaktık ama ben önde, önden söyleyeyim.
Tabii tabii buyurun.
Bu yaşanan olaylardan da aslında e, ders çıkarmamız gerektiği kanaatiyle de beraber biz iki bin yirmi beş yılı içerisinde ürün portföyümüze kamuya da açık şekilde, yani diğer üçüncü e, rakiplerimiz, üçüncü paydaşlarımızın da faydalanacağı uluslararası akredite bir laboratuvar kuruyoruz. Bu Da ürünlerimizi ayrıca biz yüzde yüz testten geçirip e, uzun ömürlülük testi, yanmazlık testi olsun, e, akım testi olsun, farklı birçok testten geçirerek e, tekrar müşterilerimizle buluşturuyoruz. Bununla ilgili tüm paydaşların buna dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu tip kazaların e, maalesef telafisi mümkün değil. E, bir daha yaşanmaması için herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor. E, çok güzel, önemli bir soruydu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah olabildiğince, hatta hiç yaşamayız diye e, umut ediyoruz ama eğer ki olursa da minimum düzeyde ve tamamen hasarsız bir şekilde inşallah bu tarz e, afet diyeyim, e, bunları yaşarız. E, yavaş yavaş programın sonuna geliyorum. Aslında notlarım arasında yok ama şimdi böyle e, biraz da izleyici tarafından bakarak şöyle bir şey geldi aklıma. E, biraz da sohbet arasında gittiği için e, programımız. Yani X Koren Elektrik'te e, neler var?
Çok rica ederim.
Hani hangi ürün gamları var? Neler üretiliyor? Neler yapıyorsun? Biraz daha böyle açabilme imkanımız olur mu?
Tabii ki biz alçak gerilim şalt ürünleri dediğimiz e, zaman şunu anlıyoruz.
Hı hı.
Bizim e, ürün gamımızın e, tanımı şu: koruma, kontrol, izolasyon diyoruz. Bizler elektriğin, enerjinin e, muhatabına doğru, güvenli e, ulaşmasını sağlayan ürünleri satıyoruz.
Hı.
Aslında en önemli e, sac ayağından bir tanesi.
Evet, evet.
Bizim ürünlerimiz dediğim gibi e, enerjinin e, çok sevdiğim bir e, reklam vardı yıllar önce, e, kontrolsüz güç güç değildir derdi.
Evet, evet, evet.
Aslında tam olarak öyle. Yani çok hızlı olabilirsiniz ama istenilen yerde duramıyorsanız bu sizin çok iyi olduğunuz anlamına gelmez. Aslında faydalı olacakken zarar verebilirsiniz.
Kesinlikle öyle.
Ee, o yüzden koruma diyoruz, kontrol diyoruz, izolasyon diyoruz. Enerjiyi kontrol edebilmek, korumak, izole edebilmek çok önemli. Ee, bu kapsamda e, bizim sektörümüz, bizim ürün gamımız bunları içermekte.
Çok güzel. Bunu da bilgilendirmiş olalım. Belki merak edenler olabilir çünkü. E, Benim de aklıma geldi. Teşekkür ederim cevapladığınız için.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, son artık bizim klasikleşmiş bir sorumuz var. E, Sektörün İçinden programında.
Rica ederim.
Hem e, bu sektörde çalışmak isteyen gençlere veya sektör değiştirmek isteyenlere ya da sektörde olup da işte bizi takip eden ve sektörden haberler almak isteyenlere, kısacası sektöre dair mesajlarınızı ve sektöre girmek isteyen, sektörde bulunan veya sektörünü değiştirmek isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bazı yayınlarda bunu dile de getiriyorum. Ee, Sinan Bey, bizim ülkemizde şu anda hali hazırda iki yüzün üzerinde üniversite var. Ee, her yıl e, aslında bu üniversitelerin yüzden fazla fakültesinde de elektrik elektronik e, bölümü e, diye nitelendirdiğimiz mühendislik fakültesi var.
En çok en çok o olabilir. En, en çok o, o vardır herhalde. Elektrik, elektrik.
Sanırım, sanırım.
Yani mühendislik fakültesi vardır herhalde en çok diye düşünüyorum. Ya da ilk üçtedir, en fazla ilk üçtedir yani.
Evet, mühendislik fakültesi. İlk üçte olduğu kesin.
Evet.
Şimdi her yıl e, ortalama da e, Sinan Bey on binin üzerinde elektrik elektronik bölümü mezunu arkadaşlarımız nitelikli iş gücüne katılım sağlıyor. Bunu çok ölçemiyorlar diye tahmin ediyorum ama yani bunların yüzde kaçı sektöre dahil oluyor? Bunu iyi değerlendirmek lazım. Ben buradan e, aslında sorunuzu şöyle yanıtlamak isterim. E, benim Anadolu'nun irfanı ile alakalı çok sevdiğim atasözleri vardır. Bir tanesinde der ki, e, akıllı köprüyü ararken e, deli suyu geçermiş. Şimdi e, gençler e, henüz daha hayatının karar verme aşamasındayken gerek aileleriyle gerekse e, işte öğretmenleriyle e, aklına ve izanına güvendiği e, etrafındaki insanlarla istişare etmeli. Yani ben evet bir elektrik elektronik mühendisi olmalı mıyım? Ben bu sektörde başarılı olabilir miyim? Bu sektör nasıl bir sektör? Bunların sorularının e, çok iyi analiz edilmesi lazım. on binin üzerinde biz on binin üzerinde mezun olan arkadaşımızı bizim sektörümüze dahil edebilsek, bugün ben başka bir şey daha söyleyeyim. Dünyada elektrik elektronik sektörünün tüketici pratiği, tüketici büyüklüğü Sinan Bey dört beş trilyon dolara yaklaştı. Biz bunu, biz bu pastanın içerisinde sadece geçen yıl e, istihdam ofisinin, daha doğrusu elektrik istihdam ofisinin sağladığı verilere göre on milyar dolarlık bir pastaya alabiliyoruz.
Muazzam bir rakam.
Yani ko-, koca büyük pastanın içerisinde almış olduğunuz rakam yani nokta kadar.
Ufacık ufacık bir tadım gibi yani. Evet,
Bir tadım gibi. Biz bunu geliştirmemiz lazım.
kesinlikle.
Bu az önce bahsettiğimiz sürdürülebilir geleceğe katkı sağlayabilecek e, arkadaşlarımızı sektöre dahil etmemiz lazım. Bunları nitelikli yetiştirmemiz lazım. Bizim bugün iki bin yirmi beş yılı itibariyle on beş bine yakın e, iş yerimiz var. Elektrik sektöründe hizmet veren. İrili ufaklı elektronik olsun, elektrik olsun, bizim yüksek gerilim, orta gerilim, alçak gerilim diye nitelendirdiğimiz alanlarda yüzlerce büyük şirketlerimiz var. Bunların bu gençlerimize sahip çıkması lazım. Bu gençlerimizi doğru yönlendirmesi lazım. Maalesef biliyorsunuz günümüz dünyasında e, nitelikli iş gücüne ihtiyaç her geçen gün daha fazla artmakta. Ben on yıl sonra Sinan Bey, buraya muhtemelen siz de katılacaksınızdır.
İnşallah.
on yıl sonra lisans mezunu e, herhangi bir e, yerde tecrübesi olmayan bir genç arkadaşımızdan ziyade e, bir işte tecrübesi olan bir sıhhi tesisatçının, bir kaporta ustasının, e, bilmiyorum bir elektrik ustasının daha önemli hale geleceğini düşünüyorum. O yüzden çocuklarımıza e, gelecek planlarken onların kendi öz niteliklerine uygun yerlere yönlendirmemiz lazım. Bir çocuğumuz aşçı olmak istiyorsa bence aşçı olmalı.
Kesinlikle öyle.
Çünkü oralarda da çok büyük ihtiyaçlar olacak.
Aynen öyle.
Ee, biraz doğru yönlendirme, kanal, doğru kanalize etmeyle alakalı.
Bu bu aslında ben biraz şöyle düşünüyorum. Eskiden e, çok fazla yönlendirebilecek insan da yoktu sanki etrafta. Bizim neslimiz diyeyim. Yani seksenlerin doksanların nesillerinde aslında bu biraz bir dezavantaja dönüştü. Yani herkes doktor, herkes mühendis olsun. İşte kimse başka iş yapmasın, herkes olsun. İşte aileler biraz da oraya yönlendiriyorlardı. Aslında bil- bilinçsizce yönlendiriyorlardı, öyle söyleyeyim. Şimdi sanki biraz daha bilinçli insanlar. Yani aileler daha bilinçli gibi. Çocukları da biraz ona göre.
E tabii yazılı ve
Evet evet, yani basın olsun, e, sosyal medya özellikle bu konuda çok önü açtı diye düşünüyorum. Ama size şurada katılıyorum kesinlikle. E, öncelikle sevdikleri işi yapmaları çok önemli. Yani ben kendimden biliyorum. Sevdiğim işi yapmak için çok savaştım, çok uğraştım. Ama en sonunda başarılı olduk tabii. İnşallah daha da oluruz. Herkes için bu geçerli olmasını istiyorum.
İnşallah.
Ee, biraz da tabii aslında sizin söylediğiniz şeyde yanlış anlaşılabilecek bir durum var. Hani bu zamanda da çok sık duyuyorum, özellikle son birkaç aydır. İşte diploma artık işe yaramıyor değil. Bence evet, çok iyi bir kaynak ustası olup ama diplomalı çok iyi bir kaynak ustası. Yani eğitimlerine devam ettirip eğitimlerinin üzerine bir şey koyan insanların çok çok daha ileride nitelikli olarak e, olabileceğini düşünüyorum. Aynı sizin söylemlerinize paralel olarak yani.
Ya bu in, kesinlikle katılıyorum. Yani insan israfı diyoruz ya, insan israfı, mal, e, ürün israfı, malzeme.
Kesinlikle.
Bugün e, biz çok fazla elektrik üretebiliriz ama depolayamıyorsak, bu elektriği ihraç edemiyorsak bir anlamı yok. Biz çok fazla lisans mezunu arkadaşımızı mezun edebiliyoruz ama bunlar nitelikli değilse bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Biz çok fazla ziraat mühendisi e, mezun edebiliyoruz ancak toprakla bir tecrübesi yoksa bir önemi yok. Bugün ben İç Anadolu'luyum, Konyalıyım.
Aynen.
E, Bahsettiğiniz üzere bundan otuz yıl önce, yirmi yıl önce e, benim çocukluğumda hatırladığım kadarıyla Konya Ovası'nda sadece dört beş tane ürün üzerine bir üretim gerçekleşiyorken nitelikli ziraat mühendisi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin yetişmesiyle beraber o toprak analizlerinin yapıldıktan sonra bugün yirmiden, otuzdan, kırktan fazla ürün üretimi yapılıyor orada.
Evet.
Aynı şekilde bizim sektörümüz için de geçerli.
Evet.
Yani hem seven hem de işin ne yaptığını bilen gençlerin sayısı artarsa biz çok iyi yerlere geleceğiz ülke olarak. Yeter ki kendimize inanalım.
İnşallah.
<coughs> Çok affedersiniz.
Estağfurullah.
Biz aslında e, Atatürk'ün Cumhuriyet'in kurumunda o bahsettiği çok güzel veciz cümlelerden biri on yılda on milyon genç. Biz aslında hala daha genç bir nüfusa sahibiz. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Bugün gelişmiş ülkelerin verilerine bakıyorsunuz. E, nitelikli iş gücü sorunu e, kırmızı alarm seviyelerine çıkmış durumda.
Evet.
E, insanlar ülkelerini ziyaret etmeleri için e, seyahat vizesi bile vermiyorken o gelişmiş ülkeler, bahsettiğim ülkeler, eğer siz kaynakçıysanız, siz elektrik teknikeriyseniz, siz sıhhi tesisat ustasıysanız hemen gelin ülkemizde size vize de var, oturum izni de var, çalışma izni de var diyorlar.
Evet. Tabii tabii tabii.
Bunları neden diyorlar? Çünkü şu anda e, gelen e, tozu görüyorlar, gelen alarmın farkındalar. O yüzden bizim de şimdiden bence e, bunlara önlem almamız lazım. Biz X Koren Elektrik olarak geçen yıl birkaç sosyal sorumluluk projesiyle ilgili de ufak bir bilgi vermek isterim.
Tabii tabii lütfen. Lütfen.
E, tabii buna e, devletimizin de çok ciddi katkıları var ama özel sektörde çok ciddi katkılar sunmalı. Biz meslek lisesi memleket meselesi e, mottosuna çok inanan bir şirketiz.
Kesin.
Yani e, eğer gençlerimizi lise çağında oralara yönlendirirsek onlar daha nitelikli halde elektrik elektronik mühendisliği fakültesine gidecekler. Yani tutmuş olduğu kaynak makinesini, tutmuş olduğu penseyi, eline almış olduğu kabloların hangi işe yaradığını lisede öğrenmiş olacaklar ve daha faydalı olacak.
Evet. Kesinlikle öyle.
Biz Marmara bölgesinde özellikle birkaç meslek lisesi elektrik elektronik bölümü atölyesini tefriş ettik. Gidip öğrencilerle yerinde mülakatlar yaptık. Onlara arkalarında olduğumuzu bahsettik. Şirketimize geziler düzenliyoruz. Onları getirip buradaki üretim yapmış olduğumuz alanları gezdiriyoruz. Mezun olmuş hali hazırda bizimle beraber takım arkadaşı olan elektrik elektronik bölümü mühendisi abilerini ablalarıyla sohbet ettiriyoruz. Tecrübelerini paylaştırıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Sizler de eğer nitelikli bir şekilde mezun olursanız hiç uzağa gitmenize gerek yok. Birkaç yıl sonra bu masada olacağınızı bilin diyoruz.
Evet, evet.
Ve bu onlara çok büyük katkı sağlıyor.
Kesinlikle.
Bunları arttırmamız lazım. Bun, bu sosyal sorumluluk projelerinde sadece elektrik sektörü için bahsetmiyorum. Diğer sektördeki e, arkadaşlarımızın da kendi sektörlerinde yetişecek olan gençleri kapsamaları gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Onları e, daha fazla markajı almaları gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Biz de Enerji Dijital olarak e, yeni başladığımız sevgili arkadaşım Serhat Bingöl'ün sunduğu Enerji Akademi adlı programda özellikle e, bu e, konuya çok dikkat çekmek için e, oluşturduğumuz bir format aslında. Hem öğrencileri hem de sektördeki akademisyenleri de bir araya getirerek, firmalarla bir araya getirerek sizin yapmış olduğunuz sosyal sorumluluk projesini biz de elimizden geldiğince nacizane kanalımızda program olarak yapmaya çalışıyoruz. Başladık. İnşallah sizleri de e, orada diğer tarafınızda, yani o sosyal sorumluluk projelerinizde de orada ağırlamak isteriz şimdiden.
Çok
E, onu, onu da burada ufak sözünü almış olayım sizden Harun Bey.
çok memnun olurum. Ne demek? Biz ülkemize katkı sağlayacaksa, e, eğer bir e, pozitif katkı sağlayacaksa e, her yere çekinmeden, üşenmeden geliriz.
İnşallah.
Üşenmeden e, elimizden e, geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar destek olmaya çalışırız. E, bu ülke hepimizin hayran olunası bir ülkemiz var. Yazımız var, kışımız var, baharımız var. E, sahip çıkmamız gerekiyor. E, inanın e, takdir edersiniz ki dünya e, hızla değişiyor, dönüşüyor. Bu değişim ve dönüşüme ayak uydurmamız gerekiyor.
Evet.
E, bizden sonraki nesilleri de bu değişim ve dönüşüme entegre yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun için e, hep birlikte ayağa kalkmamız lazım. Hep birlikte inanmamız lazım. Başka Türkiye yok.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben çok teşekkür ederim sizi tanıdığıma. E, yayın hayatınızda da başarılar diliyorum. Umarım tekrar e, daha keyifli yayınlarda buluşuruz.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki tabii ki ne zaman isterseniz her zaman kanalımız özellikle sizin gibi e, yerli ve milli olan, hani bizleri gururlandıran markalara her zaman açık. E, her zaman bekleriz.
Böyle ufak bir uf, ufak bir ekleme de yapmak isterim.
Tabii tabii buyurun.
E, şirketimiz e, hızla büyüyor, e, çok şükür. E, biz aslında e, çok bahsetmeyecektim ama sizinle e, paylaşmak isterim.
Tabii ki buyurun.
E, paylarımızın halka arzı e, da söz konusu. E, Sermaye Piyasaları Kurulu'na da bir başvurumuz var.
Aa, çok güzel.
E, umarım en yakın zamanda e, paylarımızı da halka arz etmiş olacağız.
Çok güzel.
E, yerli ve milli kimliğimizi yatırım e, yerli yatırımcı e, vatandaşlarımızla buluşturup daha güzel projeleri onların enerjileriyle, onların katkılarıyla imza atacağız. Biz inanıyoruz. Gelecek bizim.
Biz de elimizden geldiğince destekliyoruz diyeyim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, iyi, iyi yayınlar diliyorum size.
Çok sağ olun Harun Bey. Tekrar görüşmek üzere. Sektörün İçinden programında bu hafta X Koren Electric Genel Müdür Yardımcısı Harun Yerlikaya'yı konuk ettik. Bir sonraki programlarda yeni konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.